Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Öncelikle nasılsınız? Umuyorum ki iyisinizdir. Ben çok çok iyiyim. Bugün başlıkta görmüş olduğunuz gibi yine bir KPSS üzerine güzel bir video olacak. Nasıl kazandığımla ilgili güzel bir video çekeceğim. Hangi taktikleri uyguladım, nelere dikkat ettim, neler yapmanız gerekiyor? Nacizane kendi tavsiyelerimden bahsedeceğim arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup yanındaki zil işaretini açabilirsiniz. İsterseniz beni Instagram hesabımdan takip edebilirsiniz. Şuraya bir yere ismimi bırakıyor olacağım arkadaşlar. Abone olmanızı ve Instagram'da takip etmenizi de bekliyorum. Şimdi bu hatırlatmayı yaptığıma göre sınavı nasıl kazandım, nelere dikkat ettim, bununla ilgili sohbetimize başlayabiliriz arkadaşlar. İlk önce şunu söylemek istiyorum. Ben KPSS sınavına girdiğim zaman aynı zamanda Kıbrıs'ın devlet sınavına da hazırlanıyordum. Aralarında 1,5 ay gibi bir zaman vardı. O yüzden her ikisine de aynı anda hazırlandığım için, konuları da aynı olduğu için benim için bir taşla iki kuş vurmak gibi bir şey oldu diyebilirim. Her iki sınavda da başarılı oldum. Benim matematikten ve Türkçeden altyapım vardı. O yüzden o iki derste çok fazla zorlanmamıştım. Ama altyapım olmadığı, sevmediğim tek ders, en büyük sıkıntım tarih dersi oldu. Ne kadar çalışırsam çalışayım hep bir şeyler hep eksik kaldı gibi geliyordu bana ama bir şekilde sınava girdiğim zaman da hallettim diyelim. Ama beni gerçekten çok zorlayan bir ders oldu. Şimdi ders ders böyle kısa kısa üzerlerinde durarak ilerleyeceğim. Eğer isterseniz bu derslerle ilgili her derse özel, ayrı uzunca nasıl çalıştığımla ilgili, hangi kaynaklardan yararlandım, hangi hocaları dinlediğimle ilgili videoda çekebilirim eğer isterseniz. Şimdi ilk önce ben Türkçeden başlamak istiyorum. Türkçe ve matematik dediğim gibi benim altyapımın olduğu dersler olduğu için çok fazla zorlanmadım. Türkçe dersinde en çok önemli olan konu tabii ki de paragraflarla ilgili sorular. Çünkü yarısından fazlası zaten paragraflarla ilgili oluyor ve şu kadar falan paragraf soruları oluyor. Okurken zaten yoruluyorsunuz. Bayağı bir zaman çalan, zaman kaybedeceğiniz, kafanızı yoracak bir ders kesinlikle Türkçe dersi. O yüzden Türkçe dersinde bence en önemli şeylerden bir tanesi bolca farklı kaynaklardan soru çözmek. Eğer siz çok soru çözerseniz sizin okuma hızınız da zaten artmaya başlıyor. Ve normalde o soruyu sallıyorum 1 dakikada, 1,5 dakikada, 2 dakikada çözüyorsanız bir soruyu, bir paragraf sorusunu, o süre yarı yarıya kadar düşüyor arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi hızlanmaya başlıyorsunuz ve soruyu görür görmez zaten neye dikkat etmeniz gerektiğini anlamaya başlıyorsunuz. Bol soru çözmek çok çok önemli. Gelelim matematik. Matematik çoğu kişinin zorlanmış olduğu bir ders. O yüzden aslında matematiğe ne kadar çok çalışırsanız, ne kadar çok anlamaya çalışırsanız puan toplayacağınız bir ders. Dediğim gibi çoğu kişi zorlandığı için genelde şöyle bir şey yapıyorlar. Özellikle matematik için.
Matematikte birazcık olsun bildiği konulara çalışıyor. Hiç bilmediği, hiç anlamadığı, hiç sevmediği konuya çalışmıyor. Diyor ki bu konudan soru gelirse yapmam. En azından bildiklerimi yapayım ki matematikten soru kaybetmeyeyim kafasında ilerleyen bazı arkadaşlarımız var. Ama bence çok çok yanlış bir durum bu. Zaten önünüzde çok uzun bir zaman var. Şu an eğer çalışmaya başlıyorsanız çok uzun bir zaman var. O yüzden tek tek, kesinlikle tek tek çalışın derim ben. Hiçbir konuyu atlamayın. Yine matematikte de aynı şekilde ilk önce konuyu dinliyorsunuz. Ondan sonrasında sorularını çözüyorsunuz. Farklı kaynaklardan çözerseniz sizin için çok daha yararlı olur. Ama matematik için şöyle bir şey yapabilirsiniz. Eğer sizin en çok zorlandığınız ders matematikse, mesela benim tarihti. Ben şöyle yapıyordum. Sevdiğim derslerle birlikte o güne koyuyordum. Programlıyordum yani o günümü. Sevdiğim ve hafif geçen bir dersle birlikte örneğin ben tarihi koyuyordum ki biraz daha keyifli geçsin diye, biraz daha az yorulayım diye. Bir de şu çok önemli, zorlandığınız ve çok fazla sevemediğiniz dersi kesinlikle ve kesinlikle bence sabah saatlerinde çalışın. Çünkü akşama doğru çalışmaya başladığınızda o sevmediğiniz dersi sürekli ötelerseniz kafanız zaten dolu olmuş oluyor, başka bilgilerle dolmuş oluyor ve kendinizi veremiyorsunuz arkadaşlar. Ve şu çok önemli, dersler dışında bir şey söylemek istiyorum. Çünkü çoğunun yanılmış olduğu bir konu bence bu. Diyelim ki bir gün içerisinde 10 saat çalışıyorsunuz veya 8 saat KPSS çalışıyorsunuz aralıksız bir şekilde. Arada tabii 10 dakika, 15 dakika molalar veriyorsunuz ama bir süre sonra size o molalar yetersiz gelmeye başlıyor. Çünkü kafanız çok fazla dolu oluyor. Çünkü başka şeylerle ilgilenmemeye başlıyorsunuz. Örneğin bir dışarı çıkıp 1 saat, 1,5 saat kahve içmiyorsunuz. Bir sinemaya gitmiyorsunuz. Ailenizle vakit geçirmiyorsunuz. Bunları yaptığınız zaman sadece ders, ders, ders olarak baktığınız zaman hiç molasız veya 10 dakika, 15 dakikalık molalar bile size yetmiyor arkadaşlar. O zaman da şöyle bir şey oluyor. Sen kitabı açıyorsun akşama doğru, bakıyorsun, okuyorsun, güya okuyorsun ama iş soru çözmeye geldiğinde doğru yapamıyorsun. Çünkü sen o kitabı boş okudun. Çünkü senin kafan başka yerlerde. Kafanı dağıtmadın, kafanı boşaltmadın. Kendini motive etmediğin için boş bir çalışma oluyor. Yani boşu boşuna ben o kitaba bakacaksam eğer niye yapayım ki onu? Boşu boşuna vaktimi çalmış olacağım. Hiçbir şey zaten anlamayacağım. Boş boş bakacağım. Soru çözdüğüm zaman doğru yapamayacağım. Yani bana yeterli gelecek doğruları yapamayacağım. O yüzden çalışmamam çok daha mantıklı gelir. Yani benim için en azından o şekildeydi. Sen günde gerekirse 2 saat, 3 saat çalış ama gerçekten çalış. Yani o çalışmanın hakkını vererek çalış. Kendini tam anlamıyla ver. Özellikle dediğim gibi sabah saatlerinde yaparsanız bunu, kafanız boş olduğu için yeni uyanmışsınız.
Gerçekten her şeyi alıyor ve gerçekten çok daha rahat bir şekilde zorlandığınız dersin üstesinden gelmeye başlıyorsunuz. Şimdi tarih ve coğrafya için özellikle bir şey söylemek istiyorum. Sözel dersler sürekli tekrar isteyen dersler. Çünkü bir şekilde uçup gidiyor bilgiler kafanızdan ve konular ilerledikçe ilk çalışmaya başladığınız konuları unutmaya başlıyorsunuz. Haklı olarak unutmaya başlıyorsunuz. O yüzden benim tavsiyem önümüzde daha çok çok uzun bir zaman olduğu için kesinlikle defter tutarak çalışmaya başlamanızı öneriyorum arkadaşlar. Çünkü o deftere siz kısa kısa sizin anlayacağınız notları tuttuğunuz zaman dönüp o defteri karıştırdığınızda, özellikle bu defter karıştırmayı sınava doğru yaptığınız zaman direkt bilgiler aklınıza gelmeye başlıyor. Aa evet öyleydi, aa evet böyleydi diye sık sık o defteri karıştırmanız gerekiyor. O defteri resmen bilgisayar hafızası gibi ezberlemiş olacaksınız. Gerçekten sayfa sayfa noktasından virgülüne kadar sınava girdiğinizde o çalıştığınız veya not ettiğiniz konuyla ilgili eğer soru çıkarsa direkt gözünüzün önüne geliyor. Çünkü siz o defteri zaten sık sık karıştıracaksınız. Sık sık bakacaksınız o deftere. Ne yazdınız, ben nelere çalışmışım, neler yapmışım diye sürekli bakacağınız için o defter size çok faydalı gelecektir. Geriye dönük çalışmayı da şöyle yapın bence. Bir tane soru bankası alın. O da o soru bankanız daha doğrusu o geriye dönük çalışmalardan olan konuları çözmek olsun. Bu arada küçük bir misafirimiz geldi, dayanamadı hemen. Annesinin kucağına gelmek istedi. O yüzden videonun kalan kısmını da birlikte devam ettireceğiz arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi soru çözmek, tekrar etmek, bol bol tekrar etmek çok çok önemli arkadaşlar. O yüzden özellikle sözel dersler için söylüyorum bunu. Bol bol tekrar etmeniz gerekiyor. Bol bol soru çözmeniz gerekiyor. Defter tutmanız kesinlikle gerekiyor bence. Vatandaşlık için de şunu söylemek istiyorum. Vatandaşlığın konuları çok fazla yok arkadaşlar, biliyorsunuz ki. Vatandaşlığı son aylara bırakmak yapabileceğiniz en büyük hatalardan bir tanesi olur. Ki ben o hatayı yaptım. O yüzden vatandaşlığa çalışmaya başlamanız kesinlikle ve kesinlikle konular bittiğinde sizin tekrar yapmaya, deneme çözmeye başladığınız zamanlara bırakmayın arkadaşlar. Vatandaşlığı zamanla çalışın. Şimdi çalışmaya başlamayın vatandaşlığa. Evet, artık konularınızın bitmesine son 3 ay kala, 4 ay kala çalışmaya başlayın. Onu da hani derslerinizin içerisine koyun. Çünkü vatandaşlıktan kesinlikle soru kaybetmeyin. İçerisinde biliyorsunuz ki hem ders var hem de güncel bilgilerle ilgili sorular oluyor. O yüzden vatandaşlık basit görüp o hataya düşüp, dersi çok basit görüp, yani böyle ikinci sınıf insan muamelesi yapmayın kesinlikle vatandaşlığa. Coğrafya için sanırım pek bir şey söylemedim ama coğrafya da çok önemli derslerden bir tanesi. Güncelle bağdaştırabileceğimiz bir ders olduğu için aynı vatandaşlık gibi.
Daha basit, daha keyifli geçen bir ders. O yüzden bence şunu söyleyeyim size bakın arkadaşlar. Coğrafyada şöyle bir şey yapın. Kesinlikle ve kesinlikle kendinize harita çıkartın. Ve haritalar üzerinden çalışın derim ben. Çünkü coğrafyayı en keyifli o şekilde çalışabilirsiniz. O haritalarla ilgili küçük küçük bölgelerle ilgili küçük küçük notları yazıp duvarınızda veya masanızda görebileceğiniz bir yere asabilirsiniz. Böyle gözünüz iliştiğinde bile böyle bir dakika boyunca sadece onları okuduğunuzda bile size inanın o kadar çok faydası olacak ki. Bu kadar küçük gözüken şeyler sadece bir not edip önüne yapıştırman bile senin o sınavda o konuyla ilgili soru çıkarsa yani mümkün değil o soruyu kaçırmazsın. Gerçekten böyle küçük şeyler çok çok önemli arkadaşlar. O yüzden böyle şeyleri dikkate alın. Ben kendimde uyguladığım taktikleri anlatmaya çalışıyorum. Sadece kendimde değil, mesela benim hem çalışıp hem de KPSS'ye hazırlanan ve başarılı olmuş, istediği yerde çalışma imkanı bulmuş bir arkadaşım var ki bence bir yerde çalışarak sınavı kazanmak çok daha güç. Çünkü ben çalışırken, sınava çalışırken evdeydim. İşim gücüm yoktu. Tek amacım sınava hazırlanmaktı. Bu o yüzden benim için çok büyük bir avantajdı ve ben bu avantajı iyi bir şekilde değerlendirdim. Ben de çok taktik bulmaya çalıştım, çok taktik öğrenmeye çalıştım. Özellikle tarih için ne yaparsam yapayım olmuyordu. Gerçekten olmuyordu. Çünkü sevmediğim için, sevemediğim için o konular, o sorular aklıma girmiyordu. Ama hiçbir zaman şu şekilde olmadım arkadaşlar. Örneğin Türkçeden 30 tane soru çıkıyor. Ben bu 30'da sallıyorum 20 tanesini yapsam bana yeterli demiyordum. Veya tarihte işte 20 tane tarih sorusu çözsem, 15 tane tarih sorusu çözsem benim için yeterli kafasında hiçbir zaman olmadım. Soru sayısı 30 mu? 30'da 30 yapacağım. 27 mi? 27'de 27 yapacağım. Hep hedefim buydu. Yani hedeflerinizi küçültmeyin. Ben bir şey okumuştum. O beni çok fazla etkilemişti. Onu sizinle paylaşayım. Eğer bir işi için önünüze 3 ay koyuyorsanız o işi yapmanız 3 ayınızı alacak. Eğer o işi yapmak için önünüze hedef 1 ay koyuyorsanız o işi yapmak 1 ayınızı alacak diye çok anlamlı bir yazı okumuştum ve gerçekten de beni çok etkilemişti. O yüzden siz de kendinize tavsiyem kısa kısa hedefler koyun. Küçük küçük hedefler koyun. Özellikle zorlandığınız derslerde bir anda yüklenmeye çalışmayın. Çünkü o bilgi size fazla gelecek. Onun ağırlığında ezileceksiniz. O yüzden böyle küçük küçük çalışmaya başlayın. Yani küçük küçük hedefler koyun kendinize. Sorularınızı mutlaka ama mutlaka çözün. En az 3 tane, 4 tane farklı kaynak soru bankası çözmeniz şart arkadaşlar. Bu bir garanti. O yüzden ne kadar çok soru çözerseniz o kadar çok avantajınız da olacak. Ben bu şekilde çalıştım. Tarihle ilgili çok daha fazla şey anlatabilirim sizlere. Çok farklı teknikler denemiştim.
Öğrenebilmek adına tarihi. Ama isterseniz derslerle ilgili video çektiğimde orada uzun uzadıya her ders için değinirim. Her ders için ayrı bir video ayırırım. Eğer siz de istiyorsanız. Bu arada KPSS ile ilgili sormak istediğiniz, çekmemi istediğiniz video konuları varsa eğer yorumlar kısmında belirtin arkadaşlar. Seve seve size yardımcı olmaya çalışırım. Bana kalsa bu video sabaha kadar sürer. Bir 40 dakika, 45 dakika daha bu KPSS üzerine sizinle sohbet edebilirim. Ama çok fazla vaktinizi almak istemiyorum. Umuyorum ki buraya kadar anlattıklarım size yardımcı olmuştur. Sizi motive etmiştir arkadaşlar. Umuyorum ki videomu sevmişsinizdir. Eğer videomu sevdiyseniz, beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Çok öpüyorum sizleri. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.